<laughs> Herkese günaydın.
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I, now I'm thinking I might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't fill it up. Why is
En uzak bu kadar oluyor. Zaten tavanı değiyor, o yüzden sıkıntı yok. Lan. İdare eder. Tripodun içinden böyle bir remote kontrol şeyi çıkıyor. Ee, kontrol ediyorum şu an. Normalde fotoğraf çekiyor diye gösteriyor. Ancak video kısmına girdiğim zaman videoda çekiyor. Deneyelim. İşe yarıyor. Tamam. Ee, önceki selfie çubuk, çubuğumda böyle bir şey yoktu. Ee, ona ne olduğunu da göstereyim. Onu kırdım, biçtim. O yüzden yenisini almak zorunda kaldım. Ee, bu kablolu bir tane. on yıl önce falan almıştım. Ucuna ne oldu bilmiyorum. Muhtemelen kedi oynadı bundan.
you ain't peak, devil's peeking, now they speaking about you, leave it alone.
Bundan bahsetmeme hiç gerek yoktu. Bu arada TikTok üzerinde bin takipçiye ulaştım. Bu artık canlı yayın açabildiğim anlamına geliyor. Yarın komite sınavım var. O yüzden biraz çalışmam gerekiyor. Çıkmış sorular var. Onlara bakacağım biraz. Onları çözeceğim. Bir de biliyorsunuz yasaklar kalktı. Ee, yarın küçük bir mangal partisi vermeyi düşünüyoruz arkadaşlarımla. Belki orada da biraz çekim yapabilirim. Ulan sırf kanal boş kalmasın diye böyle saçma sapan bir şeyler çekiyorum ya. Hani içerik de yok anasını satayım. Ders çalışacağım. Başka ne yapıyorum? Ne yapacağım başka? Bu arada yüzümde ne kullandığımı sormuşsunuz.
Clean Face'nin kil maskesini kullanıyorum.
Kalian Facer'in el kremini kullanıyorum.
Siyah nokta ve sivilceleri kesinlikle yok ediyor. Sayfayı aşağı bırakıyorum.
Şaka şaka.
Eğer bakmak isterseniz. Çok teşekkür ederim hepinize. Hayırlı akşamlar.
Soğuk havalarda hep köpek gibi çatlıyor. Özellikle sol elim. Ellerinizi sevin. <laughs> Az önce bir tane video attı. Bir tane sayfa benim TikTok videomu paylaşmış. Göstermek istiyorum. Ders çalışmak için arkadaş ortamına ihtiyacınız varsa bu site tam sizlik. Arama kısmına StudyStream yazıyoruz ve bizi iki tane seçenek karşılıyor. Bu seçeneklerden ilk üniversite hazırlık seçeneği, diğeri ise üniversite öğrencileri için. Uygun olanı tıklıyorum ve boom, yüzlerce insanlarla birlikte ders çalışmak. Ders çalışmak için arkadaş... Güzel video. Takip edebilirsiniz beni de. Ekleyin, konuşuruz. Biraz ders çalıştıktan sonra tansiyonumun düştüğünü fark ettim ve çeyrek bir doktor olarak tansiyonumu ölçebileceğimi biliyorum. O yüzden ah, test kitimi aldım ve testlere başlayalım. Gerekenler çok basit: bir adet dandik bir steteskop. Daha sonra şurası atar damarınızın olduğu kısma denk geliyor ve bunu olabildiğince sıkmanız lazım. Kangren olurmuşçasına sıkmanız gerekiyor. Kangren olacağınızı anladığınız an doğru yapıyorsunuz demek oluyor bu. Daha sonra bunu bunun altına yerleştiriyoruz. İlk atımı duymamız gerekiyor çünkü. Şu an gösterge bu şekilde. Daha sonra yavaşça bırakacağım. on üç sekiz çıktı. Aslında tansiyonum falan çıkmadı. Sırf bunu göstermek için de bu. <laughs> Nice. Ama, ama sakın ola ki bunlar kulağınızdayken buraya tıklatmayın. Ee, birkaç saniyeliğine çok güzel müzikaller duyabilirsiniz. Bu etrafta böyle <laughs> müzikaller olmamasına rağmen. Yani yapmayın. Sınavdan çıktım şimdi. O kadar zor bir sınavdı ki. Çok saçma. Hani adamlar üzerinden sadece ok- okuyarak geçti ve detaylı sorulan o kadar çok soru vardı ki. Bir de hani slide'da sadece resim var böyle, yazı mazı yok. Hoca anlatıyor geçiyor. Bir de şey diyor, kitaptan yüz elli sayfa okuyun. Ha siktir o. İşte bayağı zorlandım ben de. Bilin bakalım kimin mangal partisi iptal oldu? Benim. Öyle boş boş takılacağım şimdi evde. Oo hayır. Valheim videosunu bitireceğim. Valheim serisine başlamıştım. Son bataklık videosu çekmem gerekiyor. Çok iyi bir açı buldum. Sanki ağırlık kaldırıyormuşum gibi duruyor. Ama sadece çubuğu kaldırıp indiriyorum. Ve aynadan da böyle hoş bir görüntü yakaladım.
Yaklaşık iki yıldır düzenli spor yapmıyorum. <clears throat> Hatta spor bile yapmıyorum. Hayvan gibi eridim. Hayvan gibi yağ aldım. Spor yapmaya karar verdim. Yaklaşık beş aydır. <laughs> Ama daha düzenli bir hafta bile yapamadım. Biraz tembelim. elli iki santim mi? Ne?
Egolu, ego, çok egolusun egolu. Evet var. Üstelik elli iki santim. Ne? elli iki santimetre mi? <laughs>
<laughs> Yapacak bir şey bulamıyordum ya veya size anlatacak bir şey bulamıyordum. Karar verdim, bunun artık bitm- bitmesi gerekiyor. Bu salıya yetiştirecektim bunu. Ama bu arkadaşı bitireceğim artık. Yeter lan. <laughs> Canıma tak etti. Baktıkça sinirleniyorum zaten. Çok çirkin ve orantısız çizmişim. Yani o kadar çirkin ki yani B A alayım yeter. Aa istemiyorum. B A ver. Ah. Lan ben bu vlogu hayal etmedim ki. O kadar konusu yok bu vlogun. Bu, bu vlogun hiçbir anlamı yok. Mesaj geldi. Az önce Valheim videosu çek- çekerken oyunda ölmeyeyim diye quick save alıp oyundan çıkmaya karar verdim. Oyundan çıkarken de save bozuldu. Oyun... Ah! Oyundan çıkarken de almış olduğum oyun kaydı çöp oldu. Bir buçuk saat falan oynamıştım ve çok güzel ilerlemiştim. Bayağı da bir şeyler yaşamıştık orada. Bayağı bir troller falan evimize saldırmıştı. Gitti video, o yüzden moralim biraz bozuldu. Üf, sinirim bozuldu ya. Hayır, bu vlogun bir anlamı da yok. Bu vloga koyabileceğim şey de yok. Merhaba Kokil. Ne yapıyorsun? Bak kedi. Pis, pis, pis. Gel. Aa geliyor. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel gel. Lan ön kamera açık kaldı. Göremiyorum. Pis, pis, pis. Gel. Gel. Görebiliyor musun? İnşallah düzgün çekiyorumdur. Aferin. Bak geldi hemen. Aferin sana. En azından sen benim moralimi düzeltebiliyorsun. Kıçını dönme bana. Gel. Gel. İyi sen bilirsin. Gel. <laughs> Ulan. Tamam, keyfim yerine geldi.
Karnının okşanmasını çok seviyor. Ve genel olarak sevilmeyi çok seviyor, okşanmayı çok seviyor. Gel. Tüm akşam var ya balkonda takılıyor. Kuşlara ve böceklere sesleniyor sürekli. Geldi. Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Gitme. Karanlık oluyor. Kedi parkur yapıyor. Gitmek istediği yere ulaştı tabii. Yatağa gitmek istiyor. Ee, bu vlogu bitiriyorum o zaman. Başka vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.